Örümcek olma simülasyon çekiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olun ve like atın. Neyse. Yükleniyor. Kaç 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 lan. Yanlışlıkla konuşuyorum. Oyunda her şeyi yaptım. Oyunda sadece bilgisayar oyunu oynamadığımız kaldı. Mısır taneci, hayır. Seni yiyecektim. Ve seni yiyeceğim. Ha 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 ha. Gel bakayım mısır taneci. Ha ha. Gel bakayım. Peşimden gel. Mısır. Mısır sen gel bakayım. Hemen seni pişirmeye gidiyorum. Gel bakayım Mısır. Üstüne dolandım. Onu bir mikrodalgaya birleştir. Hoppa. Hoppa. Oyunun adını yorumlarda yazacağım. Okey. Mısır. Gel. Mısır. Mısır gel. Mısır gel Mısır. Mısır. Gel Mısır. Mısır gel. Neyse, Mısır'la sonra uğraşırız. Hoppa. Bu oyunda yapabildiğiniz birçok şey var. Hoppa, örümcek olup ağ atabiliyorsunuz. Aynı Spiderman gibi. Ben bir spider örümceğim. Adam hali değilim, örümcek haliyim. Spider örümcek. Nasıl bir isim oldu? Örümcek örümcek. Benim adım artık örümcek örümcek. Şimdi. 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 Kapan bakayım.
Hoppa. Mısır. Gel seni buraya koyacağım. Gel gel bakayım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oğlum bir mısırı taşıyamıyorum ha. Gel bakayım mısır. Gel. Tamam. Hoppi gidiyoruz. Bu oyun herhalde bilgisayar ve tabletlerden de oynanabiliyor. Hoppa! Dolabın üstüne çıktı süper kahraman. Süper kahraman burayı açıyor. Açtı. Ve tıpayı çıkıyor. Süper kahraman kötü bir şey yaptı. Ve her yeri, tüm odayı su doldurdu. Ve tüm tabakları ona atıyor. Hoppa, az kalsın suda su tabak kırılacaktı. Neyse yıkadım. Allah, her yer su oldu. Şu tıpayı geri çek. Şu musluğu da kapatalım. İsraf. İsraf, israf, israf. Şunu kapat. Kapatamıyorum. Kapatamıyorum daha dış. Daldım galiba. Kapatamıyorum. Gençler. Kapatamıyorum oğlum. Ha, kapattım. Bir daha da açmayacağım. Başıma bela açacağım. Hoppa! Spider örümcek. Yani Türkçesi örümcek örümcek. Örümcek örümcek ağ atıyor. Ve kahramanlık yapıyor. Örümcek örümcek. Örümcek örümcek. Örümcek örümcek. Kapatıyor. Arkadaşlar benden bugünlük yeter. Devamı part 2'de görüşürüz. Bay bay.